Arkadaşlar bu Ender Dragon'unu parçalamamıştık. Şimdi onun kanatlarından kesip ızgara yapacağız. Ve oyunumuzun finali olacak. Tam dört yıldır bu haritayı oynuyoruz arkadaşlar. Save dosyasını kenara sakladım. Bir gün oynamamızı isterseniz tekrardan oynarız. Hadi başlayalım. Alıyorum kızım. Haydi Allah bismillah hop. Gittik. Nasıl olacak bu iş? Hiç bilgim yok. Yusra. Yusra şunlara hiç bakmayacağız kızım, tamam mı?
Hı hı.
Biz karşıya nasıl?
Bakarsak ne oluyor ki?
Düştük. Bakarsak dayağı yeriz. Bak kafamızı çevireceğiz, gideceğiz, tamam mı?
Hı hı.
Hiç bakmayacağız. Şimdi buradan yukarı çıkacağız, tamam mı? Bunlara bakmayacağız, kendimize yer yapacağız.
Baba, bu, bu gerçek Minecraft mı yoksa sen mi yaptın bunu?
Saçmalama, ne ben yaptım kızım? dört yıldır oynadığımız harita. Orayı hatırlamıyorum. Yukarıda. İşte.
Eee!
Oğlum, oğlum ne oluyor? Vurmaya başladı direkt. Baktık.
Baba aralara yer yap kendine de.
Baktık tamam. Çıkacağım çıkacağım. Yukarı çıkmam lazım. Oğlum ejderha bir şey atmış. Şuradan çıkayım mı ufak ufak?
Merdiven mi yaptın buraya?
Çıkacağım buradan. Ama çıkamıyorum. Çok. Şu an çok panikteyim. Yukarı bir çıkalım biz ya. Şöyle yukarı çıkalım. Bunların gözüne bakınca ne oluyor biliyor musun? Sen benim niye gözüme baktın diyor. Sonra şöyle abilerim, ablalarım. Vallahi kafam öyleydi. Yemin ediyorum hiçbir yere bakmıyorum. Bak. Şöyle geçiyorum abi. Bak daha önce öldüğümüz parçalar burada. Gördün mü? O zamandan beri oynamamışız.
Kendine yer.
Kendime yer yapıyorum şu an. Şu an kendime yer yapıyorum. Gelenleri buradan öldüreceğiz. Sinirlenmeyin oğlum. Oğlum ne oluyor? Hayır. Yusra bu ne?
Baba öldü.
Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Öldü öldü.
Kuleleri çıkmamız lazım. Kuleleri çıkmazsak onu öldüremeyiz. Oğlum bakma ya. Bakma bana. Yukarı çıkacağım şimdi. Nasıl vurdu? Yani biz var ya çok zor.
Baba şey yap. Şey çiz aralara yer çiz.
Yusra bir vuruşta atıyor dışarı. Yenemeyebiliriz bunu. Oğlum! <laughs> Ejderha gelmiş. Vurma sakın. Vurma sakın. Vurma sakın. Şimdi indireceğim şimdi. Akıllı akıllı olsa. Şunları hemen şöyle kendime.
Baba burada doğuyorlar.
Bak bak bak. Bunu indiriyoruz, tamam mı? Oy patladı. Tamam çok güzel. Şimdi aşağı ineceğiz. Bak şunlar var ya, bunları indirmemiz gerekiyor. Yoksa ejderha onlardan güç alıyor. Ejderhayı öldüremeyiz. Tamam mı? Aşağıda da yamyamlar bekliyor. Şöyle arkamızı dönelim onlara. Ne oluyor? Oğlum bize niye bakıyorsunuz siz? Vallahi kimsenin yüzüne bakmadım. Çıldırmayın ya. Ay! Baktım oğlum. Hepinize baktım. Ah. Baktım ben size bak.
Baba yukarıya çık.
Ye! Ye! Ye gücümüz arttı. Ye, hepsi bize bakıyor.
Bakmadan git, bakmadan.
Oğlum çeksenize ya. Manyak mısınız?
Çekilin la. Yürüyün. Öleceğiz. Kaç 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 kaç. Ya bunlar çok sıkıntıymış. Sen daha ye. Şuradan dolanalım. Vallahi ben böyle bir şey görmedim ya. Saldıran saldırana ya. Senin yüzüne bakmıyorum diyorum. Hala arkadan var ya. Tokata ensemize vura vurana. <laughs> Ye şunu.
Baba çık! Çık!
Tamam.
Çık!
Yemem lazım. Yemem lazım.
Gidin ya gidin. Öldük, öldük. Kalkan, kalkan baba kalkan. Yüzüne bakma.
Çık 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 çık.
Baba orada elmaslar var, elması at.
Oh be. Vallahi var ya bu ne biçim oyun ya.
Baba elması at.
Yerimizi yapmadık. Yer yapacaktık. Aha. Al kalbini yerine. Hadi bakalım. Kafamızı eğelim. Kendimize yerimizi yapmadığımız için şu an böyle kafamız eğik gidiyoruz, tamam mı? Bak şöyle. Yüzlerine bakarsan biz de kafamızı eğeceğiz böyle, tamam mı?
Hı hı.
Aha. Burası.
Bizim yerimiz orası.
Yukarı çıkacağım. Tamam şimdi şurayı yok edeceğiz. Bir dakika bizim okumuz var ya. Okla vurabiliriz etrafa sağa sola. Bam güm bam güm bam güm.
Okumuz. Baba okumuz ne kadar var ki?
Aha. Bir dakika dur. Ne oldu oğlum be? Bütün gücünü alacağım şimdi. Seni var ya cehenneme yollayacağım. Oy! Aha bak güç alıyor oradan. Yapma. İşte oğlum hareket yapma dedim sana. Nerede benim şeyim? Ateş!
Atamıyorum bak.
Yukarı. Ama işte bu be. <laughs> Yavrum benim şu.
Oh yok, onu yok ettik.
Onu yok ettik mi?
Evet bak yok orada hiçbir şey.
Tamam onu yok etmişiz tamam. Ejderha! Oğlum öleceksin yavrum. Diğer taraflara çıkıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Baba o bizim yerimizin var ya arkasında yap ki oradan gelemesinler.
Tehlikeli bir hal alıyor ortalık. Doğru söylüyorsun.
Daha sağlam olur.
Arkadan yapalım. Kafamızı eğiyoruz abi ablam. Tamam şunu indirdik. Bakmadım. Kimseye bakmıyorum ya. Vallahi kafa ne üstüne? Gelen var galiba. Kafamızı... <laughs> Tamam kaldır kafanı ya. Dik dur birazcık ya. Kim gelebilir bize? Ne yapabilirler ya? Allah Allah. Siz kimsiniz dedim. Arkadan vuruyor. Arkaya geçeceğiz. Bak gücünü alıyor oradan, gördün mü? Bak o da bize bakıyor. Şşt oğlum bu ne olmuş buraya böyle? Şöyle kafamızı çevirelim. Şöyle arkaya doğru. Ay tamam tamam. Canımızı dolduralım. Yalnız var ya ilk geldiğimizde bir vurdu. Dayağı yedik yani, anlıyor musun?
Baba o, onun canını hiç azaltmadık.
Çıkıyoruz.
Onun canını azaltalım.
Onun canı azalmıyor. Neden biliyor musun kızım? Onun enerji alıyor şunlardan. Bak şundan. Aha. Bak bundan enerji alıyor. Bak şundan. Şşt, şşt, şşt. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Vallahi insan gibi davran ya. Vallahi bitireceğiz şu işi ya. Çok gerildim zaten burada. Daha önce senden bir dayak yedik. Onun verdiği bir korku var içimde. Anladın mı?
O yüzden cezasını vermeye geldik.
Hadi. Al işte sana oğlum ha. Aldın mı? Hadi bakalım. Şimdi seni var ya yerle bir edeceğim. Tokat manyağı yapacağım. Yüzüne tokat atacağım seni. <laughs> Tut, ben tutacağım Yusra, senin yüzünü tokatlayacak. Bakmadım abi. Neyin derdindesiniz ya? Çekilsenize, yüzüme bakacak yer arıyorlar ya. Çekilin.
Baba yüzüne bakınca ne oluyor ki?
Yusra kızım bunlar neydi?
Ender.
Ne yapıyor peki bunların gözüne bakınca?
Vuruyor.
Bakmayacaksın bunların yüzüne. Vuruyor. Nerene vuruyor? <laughs> Nerene vuruyor? Söyle.
Tokat atıyor.
Tokat atıyor. Ee, o zaman ne kaşınıyorsun? Hadi oğlum bitmedi mi gücü? Bit son herhalde. Aha. Hah bitti tamam. Aa karşıda var. Oğlum böyle ya. Bak oradan güç alıyor bak. Aha.
Aa!
İşte bu. İşte bu. Tam hedef burada. Tepelerde var mı? Orayı patlattık. Orayı patlattık. Şu tarafta var.
Şurada.
Oba ön boş. Bak şuradan alıyor gücünü. Kim vurdu?
Baba önüne bakarsan geliyor işte, bakma. Bak orada da bir tane göz gördüm. Yok.
Kafama eğdim abicim. Hiçbir şeye bakmıyorum bak. Bu sonuncu mu? Sonuncuysa var ya. Seni ne yapacağım biliyor musun? Seni ne yapacağım biliyor musun? Ha? Seni ne yapayım? Bana hı mı deme oğlum. Ha? Al! Oy o da bir... Aa bitti mi?
Bitti.
Bitti mi? İniyoruz.
Canı gitti biraz.
Şimdi bakacağım oğlum aşağıda bunlar yeme... Şşt, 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 şşt. Aşağıda çok bir sıkıntı olacak şu an.
Niye?
Bakıyorlar. Var ya bak orada ölmedik ya şurada. Daha da bir şey olmaz herhalde. Şimdi geliyorlar Yusra.
Sığınağa git. Direkt sığınağa.
Yusra geliyorlar kızım.
Sığınağa.
Aha aha.
Baba sığınağa git.
Bakmıyorum oğlum. Aha geldi buraya. Yusra kendime yer yapacağım.
Sığınak.
Bekle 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 bekle. Kendime yer yapacağım yoksa öldürecekler bizi burada.
Baba o kırıyor.
Kırmayacak kırmayacak kırmayacak. Sakin ol sakin ol.
Bitti.
Of geldi.
Yerden kaz. Yerden kaz baba hemen.
Şerif hadi. Can vereceksin ellerimde ateş. Vur oğlum.
Canı azalmıyor.
Azalıyor yukarı bak.
Azalmıyor, yukarı bakıyorum.
Kafadan vuruyoruz işte. Oğlum ne azalmıyor ya? Azalmıyor mu? O zaman şöyle yapalım.
Yo bak.
Oğlum bana tokat at. Aha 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 işte bu.
Aha.
Şu aşağıda inemiyoruz ki kanatları çarpıyor. Nereye gittin aşkım bir tanem canım? Ha sohbet edecektik şimdi seninle. Evet sonuna doğru yanaşıyoruz. Dur şu alta girelim o gelsin. Buradan alttan kafasına tokat atacağız. Gel oğlum koy bakayım. Gel pisi pisi de. Pisi pisi. Gel buraya şimdi bak.
Baba alttan salya döküyor.
Bana mı geldiler?
Evet.
Hayır hayır Ender'e geldiler. Ender Dragon'lar. Hayır. <laughs>
Allah.
Oğlum ne yapıyorsun? Tokat manyağı yaptı bizi. Dur şimdi.
Baba korumalara bak. Ko- korumalara ateş.
Vuramıyorsun buradan.
O yanıyorum baba.
Vallahi yanıyorum. Yemin ediyorum yanıyorum. O zaman şuraya ineceğiz. Şuraya ineceğiz. Şuradan. Aa! Aa! İşte bu! Hadi! Hadi dört yıldır seni arıyoruz. Hadi! Tokatla oğlum. Tokatla. Şap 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 şap. <laughs> Bak bunlar Ender şeyli Endermenler bize gelmiyor.
Kafana er, kafana er.
Kafamı. Gel pisi pisi. Bütün kulelerdeki enerjilerini aldık. Yoksa onu hayatta öldüremezdik. Oğlum yukarıda ne yapıyorsun ya? Gelsene şuraya. Ok mu koyayım kafana?
Sen de uçup yukarıdan atlama işte.
Koru kondu hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oba! Oba! Evet. Geliyor.
Hadi.
Üstümüze konacak. Şuraya inelim. Of yaktı. Anam yanıyorum. Kafası nerede? Kafası kayboldu. <laughs> Aşağı in oğlum. Aşağı in. Hayır.
Bak o morlar yakıyor.
Şu kafana artık ya. Hadi ya.
Şuradan al.
Şuradan ineceğim.
Buradan çok güzel atarsın.
Şuradan.
Bak onlara yaklaşma.
Kafayı çevir. Kafayı çevir. İşte bu. işte bu. işte bu. Hadi. İn artık, seni parçalamak istiyorum.
Seni parçalayacağız.
Seni bitiyor. Kafan nerede?
Gitme.
Vallahi gitti. Konacak şimdi. Kondu, kondu, kondu. Gel canım gel. Gücü bitti, dinlenecek burada. Nereye koydun? Kafan nerede? Kafanı bana bir gösterir misin? O güzel kafan nerede? Tamam, kafan çok hoş yere gitmiş. Az kaldı. Son vuruşlar.
Hadi.
Son vuruşlar. Hadi oğlum. Ne oldu ya?
Gitti.
Ya gitti işte ya. Evet.
Evet. Hadi.
Vurduk.
Hadi. Evet.
Vurabiliyoruz mu acaba ya? Atıyoruz ama. Gol vurdu, vuruyor, vuruyor.
Yaz Baba yazık öldürmeyelim.
Gebersin ya, bana ne ya, Allah Allah. O bana vuruyor, üç metre uçuyor havaya. Geldi. Nereye kafan nerede? Kafanı göster bana.
Kafa, kafan nerede kafa?
Şurada.
Şurada.
Bitti, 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 bitti. İşte bu kadar ya. Allah'ıma şükürler olsun. Dur bir dakika, ne oluyor? Dur. Dur.
Eriyor. Bak.
Oba Yusra aşağıya neler yağdı böyle. Allah Allah, X P'lere bak. X P'ye bak. Çıldıracağım şimdi.
Bunlar ne baba?
Yusra altmış dört altmış beş level oldu. Kralınız karşısında saygı duruşuna geçin Enderman'den. Hazır ol.
Saygı duruşundalar.
Artık kimse bize bir şey demiyor. Bakın herkesin gözüne bakıyoruz. Bura nereye gidiyor? Atlayayım mı?
Atla.
Bitti oyun. Oyun bitti. Buraya kadarmış. dört yılın sonunda Minecraft oyunumuzun finalini yaptık arkadaşlar.
Nasıl?
Ne?
Nasıl bir daha oynayamayacağız mı?
Bu harita bitti. Ben bunu save dosyasını sakladım ama. Hatıra diye sakladım. İleride bakar ve oynarız belki. Arkadaşlar oyunumuz bitti. dört yılımızı verdiğimiz haritayı bitirdik. Güzeldi, eğlenceliydi. Biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben de abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bitti harita.
Bütün hayvanlarımızı kaybettik.
Save var ama istiyorsan oynamak istersen oynarız gene. Vay be.